Aktardı İstanbul'daki gelişmeleri sevgili seyirciler bizlere. Şimdi Adana'da Çukurova Üniversitesi radyoaktif maddelerin cinsinin ve miktarının kısa sürede ölçülebilmesi için bir proje yürütüyor. NATO işbirliğinde yürütülen projeyle yerli dozimetre de geliştirildi. İnsan üzerinde taşınabilir yerli dozimetre tanı ve tedaviyi de hızlandıracak.
Radyolojik risklere karşı kullanılacak. Radyoaktif maddenin cinsini ve miktarını tespit edecek. Adana'da Çukurova Üniversitesi NATO destekli proje kapsamında yerli dozimetre geliştirdi.
Dozimetreler biliyorsunuz radyasyon ölçmek için insanların üzerlerinde taşıdıkları küçük nesneler. Bununla maruz kalınan radyasyon çalışanlarının ve çalışmayan da olsa halkın maruz kaldığı dozu ölçmeye yarayan malzeme tipi dozimetreler bu amaçla geliştirilmiş.
Çukurova Üniversitesi tarafından yürütülen projeye 6 ülkeden bilim insanları destek veriyor. Fizik bölümünde geliştirilen yerli dozimetrenin deneme aşamasına geçildi. NATO destekli proje güvenlik tedbirlerinin alınması için büyük önem taşıyor.
Triyaja yardımcı olacak. İkinci şeyi de amacı da geliştirdiğimiz projenin aynı zamanda radyasyon tipine de karar vermek o sırada. Tipine karar vermek de yine doktorlara çok yardımcı olacak bir konu. Çünkü orada da hangi kontür malzemeyi kullanacağına karar verecek. Şeyin radyasyonun tipine göre.
Dozimetrenin uluslararası patent süreci tamamlandığında kullanıma hazır hale gelecek.